Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün sizlerle Slither nokta io'nun beşinci bölümünü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Slither nokta io'da beşinci bölümümüz. Bakalım bugün Slither nokta io'da neler yapacağız. Çok iyi şeyler yapmalıyız. Tamam, buraya her zamanki adımızı yapıyoruz ya da çok iyi bir at olmalı. Ne olabilir? Bisküvi. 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 Çok iyi bir at. Evet, şimdi bisküvi geliyor. Bisküvi yedi, bisküvi. Bisküvi yedi. Yeme yeme mi yeme yeme mi? Lan yeme hiç yemedik ki. Yemeği. Aa! Kötü başladık, tamam. Ben çok sinir oldum. Sinir olmamalıyım. Çok sinir olduğum için oynayamıyorum. Kaan sakin. Evet, bunu saymıyorum. Tekrar oynayalım. Online oynamıyorum. Evet. Dostum dostum dostum, hop böyle yerler. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şunu alacağız. Bu moru alacağız. Bu moru alacağız. Bu moru alacağız. Bu moru alacağız. Bu mor. Ve moru aldık. Moru aldık. Mor ye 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 ye. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok büyük olduk. Çok büyük, çok büyük, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. İşte böyle, işte böyle. İşte böyle. Çok güzel gidiyoruz. bin yedi yüz olduk. bin yedi yüzüz. Oh, şöyle bir dönelim etrafımızda. Evet, evet, çok güzel. Şunu sıkıştırıyor abi. Oo, oo. Tamam, bunu sardık. Bunu yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar kapı çaldı. Videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, <laughs> kapı çaldı, annem geldi ve mecbur yenildim. Hadi tekrar. Hadi tekrar. Haydi tekrar oynuyor. Güzel güzel güzel. Mor istiyorum ben, bu moru istiyorum. Sarı bırak, sarılı sarılı, o yen benim, o yen benim. Hepsini yiyeceğim, hepsini benim, hepsi benim. Bırakın yememi. Güzel, seni de yedim. Seni de yedim o anda. Hemen bin olduk neredeyse. Çok güzel abi. Şu pembeyi istiyorum ben. Şu pembeyi yemek istiyorum. Bu pembenin kafası nerede? Pembe etrafında. Pembe iyicene küçülüyor. Pembeyi sardım. Lan pembeyi sardım. Hayvan gibi adam. Yedi beni be. Yedi beni be. Yedi beni be. Çok delirdim şu anda. Abi ben bu oyunu çok gıcık oluyorum. Sinir oluyorum ben bu oyuna. Hadi bakalım.
Evet, çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Hop, böyle yerler adamı. Adamı böyle hoplatırlar. Büyü dostum, büyü dostum, büyü büyü büyü. Uf uf uf. Bin olduk, bini geçtik bile. Çok güzel. Harika büyüdük orada. Şunu istiyorum. Hoppala hoppala, çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel, çok iyi. Burada hep büyük yılanlar var. Büyüklerden korkacaksınız. Aslında küçüklerden korkmak. Evet, bunu sardık. Bunun daha çıkışı yok. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Evet, bisküvi çok iyi gidiyor. Ve bisküvi bunu yedi, bisküvi. Çok güzel. Bisküvi böyle, bisküvi yer böyle. Harikayız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel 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 gel. Tek iki bin sekiz yüz olduk. Ee, iki bin sekiz yüz. Ah, yiyecek beni şerefsizler. Gelin bakayım size, sizin üçüncü. Aa, güzel. Güzel, yine kapı çaldı. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Evet kol. Abi kim geliyor dakika? Allah kahretsin. Hadi bakalım, üç bin yüz yirmi dörtte gittik. Abi bunu ye bunu. Abi bunu ye bunu. Bunu ye, şunu da yedik. Abi hangisini yiyelim abi? Burak pembeli, onu ben yiyeceğim. Pembeli. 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 Pembeli, yaktım seni. Çok gıcık oldum şu anda. Çok sinirim. Abi. Yapacağız bunu. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi. Çok iyi gideceğiz. Hadi bisküvi. Of, şunu ye abi. Güzel abi. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Biraz büyüdük. İlk başta bu bizim işimize gelir. Gel. Gel bakayım. Abi. Abi ne oluyor? Çok heyecan yaptık. Ya niye hep saniyeli reklam geliyor? Hadi. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Evet evet. Ah, yemedik. Yeşilli. Abi burada nasıl bir şey oldu ben de bilmiyorum. Evet, mouse'la mı oynasam acaba? Acaba mouse'la mı oynasam acaba? Evet, güzel güzel. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Of, hadi ya. Şunu yiyeceğim abi ben. Abi bunu yemek istiyorum ben. Oo, şu arkandan geliyor. Oo, yedim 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 yedim. Sen arkandan gelmeyecektin dostum. Dostum sen çok büyük hata yaptın. Sen beni küçük müçük sandın ama. Böyle yerler adamı. Gel buraya, gel buraya, gel gel. Gel gel buraya, gel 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 gel. Çok iyi be. Harikayız be. İşte bu be abi, çok hızlı gidiyordu o. Gel dostum, gel gel. Çok döndün etrafında, gel. Gel.
Abi. Abi. Ya abi ya. Uf, hadi bakalım, hadi bakalım. Pes etmek yok. Ee, daha videonun başındayız. Hadi bakalım. Gel gel gel. Küçüğü hemen ye, biraz büyüyor. Çok az hemen yemedim. Orada dönemedim. Orada dönseydim kesin olacaktı. Evet, orada dönseydim kesin olacaktı çünkü. Abi bu kapıdan bıktım ya. Bu kapı ne ya? Ya bağırmayın ya. Bu ne abi ya? Her dakika geliyorsunuz videonun ortasında, şurada video çekemedik ya. Yeter ama ya, gıcık oldum. elli tane video mu çekeceğim ben ya? Öf. Ama yani haklıyım şimdi yani. Gel bakayım beyazlı. Yok, yeşilli. Ya da sizi yemeyeceğim. Siz çok. Gel yeşilli. Seni yedim dostum. Bırakın lan yemeğimi. Bırak lan yemeğimi yemeği. Bırak lan yemeğimi. Şerefsizler. Şerefsiz. Gel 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 gel. Sen benim yemeğimden yedin değil mi? Al. Ha? Benim yemeğimden yediniz he? Beyaz gel buraya. Beyaz gelsen buraya. Beyazlı gel buraya. Beyazlı. Ah! Ah! Çok sinir oldum. Oh, derin bir nefes alıyoruz. Ve sakin. Sakin. Hom, hom. Evet. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Evet. Ve, ve, ve. Yep abi. Oy. Sarıyla bu renkli. Abi. Abi. Bugün bana ne oluyor? Gel gel gel. Çok güzel. Hop. Oo. Abi, abi. Abi üç yılın arasında kaldım. Onu yeseydik. Onu böyle ham yapsaydık, ham yapsaydık. Ya sessiz olur musun? Evet, orada konuşuyorlar. Abi çok konsantremi bozuyorsunuz ya. Tamam. Kapı kapılarla sesleri geliyor abi. Çok konsantremi bozuyorlar ya. Gel mor. Güzel. Gel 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 gel. Gel. Yedi adam beni ya.
Gel gel. Hoppa böyle büyü abi. Büyü abi. Bin ol, bin olsak bin olamayız. Bin olsak. Şuradaki yemi yesek. dokuz yüz altmış sekiz. Eh, hadi. Çok güzel be, çok güzel, biz yedik. Şöyle içimize saralım yemi. Evet çok güzel. iki bin olduk be. Bak şu gidecek gibi. Abi bunu içine al. Bunu içine al. Bunu içine al. Çok güzel. Sarıyorum, sarıyorum ve yedim. Evet. Evet. Gelin bakayım, gelin, gelin. Gelin. Uf. Tamam, bu küçükler ama olsun. Küçük büyük fark etmez. Ya sessiz olur musun? Evet tamam, bunu da yedik. Ve dört bin beş yüz. dört bin beş yüz. Hadi bu kırmızılıyı al. Kaçmaya çalışıyor ve kaçamadı. dört bin beş yüz. Ve bunu da yedik. Bunu da yedik. beş bin. Hadi güzel. beş bin yedi yüz. Çok güzel. Sakin. Abi çok küçük yılan var. Kaç buradan. Abi. Abi buradan kaç. Ya da sar hepsini. Sar hepsini. Abi sardım abi. Abi hepsini yersek en az sekiz bin olur. Abi büyük yılan da var içinde. Hadi. Yavaş yavaş. Sakin, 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 sakin. Sakin, çok sakin. Hadi, hadi, hadi. Çok güzel be. Çok güzel be. Tamam, yedik onları abi. Sıkıntı etmeyin. Gitgide alanları daralıyor, daralıyor ve biri gitti. Evet, biri onun yemini yedi. Ye, ye. Ben onları senden geri alacağım. Ve ikisini de yedik. Çok güzel. Çok güzel oldu.
dokuz bin beş yüz olduk. Çok iyiyiz. on bin üç yüz altmışı geçebilecek miyiz? Şuradaki yılanları da alalım abi. Abi dur abi abi. Biz neden pembeyiz bilmiyorum. Evet evet. Şurada biri öldü ama boş ver boş ver, onu aldım. Burada bir iki yılan daha var içimizde. on bin yüz kırk altıyız. Bunları yersek dokuzuncu olacağız. Hadi bakalım. Evet, bunu yedik hemen şuradan. Abi! Abi! Dokuzuncu olduk ve öldük abi. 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 Mouse düştü. Abi. Evet arkadaşlar, daha fazla oynamayacağım, delirdim. Bir videomuzun daha sonra görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı çok mutlu ediyorsunuz. Hepinize bay bay. Pam.